Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben TicklishTodd. Bugün sizlerle yepyeni videoda. Evet merhabalar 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 efendim. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoda karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Ee, Urf oynuyoruz inşallah.
İnşallah.
Mert gecenin yarısında beni çağırdığı için oyunu taşıyacak. Ben de sağa sola boşluklara Q atarak izleyeceğim Mert'in taşımasını.
İnşallah. <laughs>
Ee,
Karşısı bir tık sıkıntıymış ya. Nasus var, Veigar var.
bir tık mı? Nasus, Veigar, Cassio, Singed hepsi sıkıntı oğlum karşının.
Hmm. Yani oyunu uzatmamamız lazım.
Uzatma o zaman kardeşim. Bizde bir tane bile frontline yok ya. Yine.
<laughs>
Bir takımın en frontline char'ları nasıl Vex'le Morgana olabilir ya?
İşte
Bakayım main çeken var mı?
bir Veigar biraz o kadar. O da main sayılmaz.
İnsek avcısı yazmış Veigar kendine.
Kendisi mi yazdı yoksa var mı öyle bir şey?
Lan adının altında yazıyor. Sende de günahkar kılıç yazıyor ya.
Instagram avcısı şey mi oluyor yani? Bu D C'den mi geliyor?
Olabilir. İnsek atan tek çar değilsin mi?
Değil. Tristan'a falan da atar.
Ben Zinzao ile bile atıldığını gördüm.
Çok atladın gibi. Çok atladın evet.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hı, çok vuruyormuş. O ne yaptı? Bu geliyor.
Devam devam.
Tamam mı, yeter mi? Oho. Ama o yük kasıyor ya. Veigar yük kasıyor. dört kilimizi aldık bence yeter. Atmadık mı base?
iki yüz gold'um var. Ne yapacağım ben base atıp? Neyse atayım.
Hmm, canını fullerdik. Biz aşağı mı gidiyoruz şimdi bu?
Hayır, top bire yazıyorum. Lobi, lobi oluştuğundan beri top bire yazıyorum.
Hmm. Hmm. Bak şimdi korkutmayla W ile bir şeyler yapacağım gibi. Flash W falan bir şeyler.
Hı.
Yapayım mı öyle bir şey?
Sen bilirsin.
Oha, bu A P mi gidiyor? Bu A P gidiyor.
Kardeşim benim ulan karşısı full A P o zaman.
Aa bu. Geldim.
Kanka gitsene ya. O canıyla gelmiş orada bana artistlik yapmaya çalışıyor.
Hı.
Aha gel gel.
Hı. Keser miyiz?
Hareket ettirmeden.
Bunu kestim de öleceğim ben tutuştura. Öldüm.
Nasus da A P kasıyor.
Ha. Saçma. Manyak herifler.
Bilmiyor, normal A D stack kassa ölümsüz olacak.
<laughs>
W ile çaldım kill'i, çok iyi. İyi, Tristan'a doğru anda gelerek iki kill'i de şey yaptırdı, aldırttı. Birini kendi aldı, birini ben aldım.
Aha buraya da geldi. Ne yapıyorlar manyak herifler ya. Kalkan alayım. Kuleye niye vuruyor?
Vuralım. Ben totem attım geldim.
Aa minyon bitti, minyon bitti. O iş yapmıyor ona ya. <laughs>
El alışkanlığı. Direkt bastım yani.
Oğlum hiç dodge moj atmıyor bu ya.
<laughs> Yürüyor zannediyorum.
Hani dodge atacak diye uzağına öbür tarafa atıyorum. Dümdüz yürüyor eleman. Bakayım çiçek var mı?
Ama sen öyle gidersen ben tek mum aldım bunu. Yo. Almışız zaten ya şey. Aa geldi.
Dur o seni tek zannetsin, yürüsün üstüne.
Geliyor. Aa Ghost bastı.
Aynen kanka, bak şu an kestim.
<laughs> Ama bayağı yavaş atıyor ha. Ultim de geldi mi?
Hadi gidelim.
Geliyor. Şu kadar para oldu bende.
Gel mide gidelim.
Habaset alsam. Habaset oyun öneriyor da. Alsam mı? Mece'yi mi alsam?
Mide alıyor, mide alıyor. Gel mide gidelim.
Hmm. Şöyle.
Kanka bir beş adam bu mu? Yani oyunu yok etti, bilmem ne yaptı. Ağlamana değmiyormuş be Tristana'cığım.
Ya ulti gitti. Ha, flash'ı koydu. <laughs>
Şş, güzel ulti.
Aşağı mı gitsek? Aşağısı kasıyorlar. Cassiopeia ile.
Hadi gidelim. Giderken şunu da
Tamam muhabbet ya. Alak alak onu da alak. Haklısın haklısın.
ayaküstü.
Aynen öyle. Ultim de geliyor benim. Aha. Onu kestim.
Ben de bunu kesiyordum.
O da mı öldü?
Twitch çaldı.
Bir de koşacağım da yetmeyecek galiba benim ulti ya. Yetmedi. Böyle attım ben de boşuna.
Çalı da birine değiyormuş bir de yanlışlıkla.
He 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 he. Nereye kaçıyor? Oha W'si bayağı vuruyor.
Kardeşim benim yıllar öncesinden Luden'li bir A P Lucian videom var. Ultisi vuruyor bu arada. Ultisi A P'den de scale oluyor Lucian'ın.
Bir kalkan. Onu parçalamak bana düşüyor.
Selamünaleyküm. Duydum ki unutmuşsun
<laughs>
gözlerimin rengini.
Demacia doğru der.
Duydum ki unutmuşsun Q'larımın tadını.
Tek.
Aa, orada bir Nasus var. Nasus'a gideyim.
Atlayayım mı Nasus'un kafaya?
Asıl Yusuf yalın ayak.
Geliyorum oraya.
Öldü ki. Neredeyse.
<laughs>
<laughs> Flash.
Kanka ben yürüyebiliyorum onun içinde.
Düşmeye
Onu nasıl dojladık lan? Ben de vurdum, o da vurdu. Aha. Yok yok.
Yok anlamıyor kanka galiba.
Ulti tutturursam bana E atmanı istiyorum. Duvardan nasıl benim korkutmam yokmuş. <laughs>
Pasifine bakmadın mı kanka adama atlarken?
Ya pasifimi biliyordum da uzun sürüyormuş ya.
Veigar burada.
Veigar nasıl oradalar zaten ya. Yan yana olmaları iyi bir şey değil sonuçta. Onlar için de yani.
Yanlışları.
Tek koridorun istekleri şey yani. Biraz yedi item ya. Hı hı. Oha anasını ya.
Dünya güzel bir yer. Göz önünde.
Ben kimi teklesem, kimi teklesem. Çok kötü.
<laughs> Tüh ya, Veigar'a gitti sekiz yüz altın.
Ne oldu?
Ben şeyi kestim ya. Elemanı. Nasus'u.
Ne ne yapıyor? Bu arada bana gelmek ister. Dedim.
Zhonya bassam yaşayamazdım büyük ihtimalle ya. Yürürdü gene kafama çünkü.
Hı.
Stay hydrated.
<gasps> W
Ne oluyor kanka, rakip durdurulamıyor.
Benim kim? Midim deyip gitmeyen kim bilir.
Bu ne kanka? Bir tane düzgün ulti at, gözünü seveyim ya.
Rabadon'dan sonra bir ben alayım ben ya. Karşısı beş A P ya. Ben niye şey almıyorsam? Merkür. Niye öyle beş A P yapmışlar ya? Ben ona gireyim mi?
Elbette kanatlarını sen.
Selamünaleyküm. <laughs>
Flash'ı gördüm. <laughs> Dat flash ya. Vallahi dat flash.
Gerçek karanlık bir
Yani buradan ittireyim ya.
Ben de orman yaratıklarını kesiyorum.
Gelsin hiç kule alamam. Biz hiç kule alamamışız. Orman yaratığı kesmen lazım.
Kanka bizim bütün lane'ler yani tıtten olduğu için
Kanka bu adam tank mı kasıyor? Canı çok fazla gibi geldi bana. Evet. Aslında falan filan var adamlar. Hmm. Veigar. Nedense vuruyor bana bayağı bir. Ah yine. Ah.
Adalet güçlülerin söylediği bir yalan. Benim kendi doğrularım.
Oo, çok güzel gidiyor. Neredeyse ölecek yani. Ama öldü o adam ya. Kaç vuruyor bunun şeyi? Fazla vuruyor.
Tristana da iyi yiyor ha benim pozisyonları. Afiyet. Ben de gideyim de Liandry'mi bitireyim.
<coughs> Şey geldi.
Karşıda iyileşme var ya.
Yok be.
Şunda ve şunda yok mu?
Gelmiyor. Hmm.
Morello alacağım ona göre bak. Almayayım mı? Mert.
Her
Yapacak herif.
Kanka lane pushluyor bunlar, inanılmazlar. Urf lan Urf. Urf oynuyoruz. Alo.
<laughs>
sevmek esaret.
Sen bu arada ikinci bence hep
Ben ikinci W'yu fullledim bile kanka.
<laughs> Full A P'ler ya, kalkan da fazla olsun yani. Hasar yemez.
Gölgem kız kardeşimin ışığını yedi.
İstediğim o. Aa bak şunu alıyor. Bak tipe bak tipe. Ama kesemeyecek ki. Ha, arkadaşı gidiyor keser şimdi.
Sadece ölüm beni öldürür. Ama ben
Bu dört canlı totemler ne iş? Mert.
Oysa herkes kırar sevdiğini.
Oradaymış. Tamam. Şey ölecek. Aha. Gel lan buraya.
Kanka bunu dokundurmam gerekmiyor ya. <laughs> R bastığım an otomatik vuruyor bu. Köpke bum. Sana sana havada kalkan verdim ama yetmedi kanka.
Ölmedi. Nasıl ölmedi o? <laughs> Nasıl?
Öyle bir etkileşim olduğunu bilmiyordum. Öğrendiğim hoşuma gitti.
Ben baş melek alayım ya. Baş melekten güzel A P gelir çünkü. Kuzenim falan da var ya. Aa dur. Ama ilk önce ben şey alayım. Ya işte bir baş. Aha. <laughs>
Ruhum zaten karanlık.
Tristan ya. <laughs> Aga be.
Beyz atayım, eşya bitiyor. Twitch seni tanımak güzeldi kardeşim.
Nereye gidelim? Yukarı gidelim.
Buna geliyorlar sanki.
Gözden düşmedim.
Ona mı?
Kendim indim.
Ona niye gitsinler?
Kule açıyor.
Aa bana geliyor bir tane.
Rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
Ne diyor?
Acımı gizlemiyorum.
Benimkine mi diyor?
Gururla taşıyorum.
Yo, bizim kuşa dedim ben.
Bana da iki kişi geldiler ya. Ben şimdi iyice alayım da. Nasıl kız?
Savaş öyle çok duyguya gebe ki.
Geç olur. İşte.
Direkt sıçra attı kanka. İmdat.
Hmm.
Kanka uzaklaşma benden de kalkan vereyim Allah aşkına ya.
<laughs>
Adam benden sıçra attı kaçmak için.
Ben de yukarı çıkalım.
Peki benim yedi bir on dört gidiyor olmam.
Yuva. Asla ulaşılmayacak bir yer.
Bir Banshee'yi de biz çekelim ya. Banshee sardı. <clears throat>
Bana kötü bir
Uza ya. Manyak herif. Oyunu hızlı bitirmemiz lazım bu arada. Adamlar stekli şampiyonlar.
Kanka tank kasmıyorlar. Veigar zaten tek atabiliyor yani.
Ya o da var.
Tank kassalar çok sorun olurdu da.
Eskiden onu tutardım. Şimdi
Yani onu atsak kesecek mi? Onu, onu mu düşünüyor yani? Ben işi bitireyim.
Kanka yılan çok hızlı.
Evet.
Yılan ne bu hareket hızı böyle?
<laughs> O adam öldü neredeyse. Au.
Düşmanlarımın rüzgarından haklı olarak
<laughs> Satış. <laughs>
Tanımak güzeldi seni, görüşürüz. <laughs> İki tane de şeyi çaldım. Zıbırı.
Aha.
gölge sana seslendi.
Tristana tek yedi. Ah. Baron yapıyorlar. Gerçi Veigar var doğru. Niye yapmasınlar ki? Aha. Tek yedi bizi.
Kanka tek tek koşup ölmesek mi ya adamlara?
Başkasını yargılayan kendini
Geldim. Bak bu buradan gitmiş. İzi var. <laughs> Aha.
Kokusunu alıyor.
O nasıl? <gasps>
Ulti ıskaladın değil mi?
Nasıl ya? Evet.
kalbim hala
Gel bakayım.
Kanka bak bak challenger oluyorlar şurada.
Çok vuruyor.
Bunlar da burada challenger oluyor. Allah'ım çıldıracağım ya. Baba gelin fight yapalım. Ne bu kule aşkınız ya. Allah Allah.
Ben de öldüm <laughs> abi.
Hmm. Zhonya basarım dedim de basamadım.
Ya şuna bak. <laughs> O ne lan? Ya A P manyağa bak ya. Ne güzel de o.
Zhonya'yı aldım, hiç basamadan öleceğim diye korkuyorum.
<laughs>
Oyun bitecek diye pardon. Rakip durdurulam hem.
O zaman olduğun gibi bas bizon ya. <laughs> Aa sen buraya mı geldin? Ben keşke söyledim. Böyle.
Niye oğlum, beraber hareket edelim işte.
Farklı koridorlardan yükseldik ya. Veigar yukarıdan yükseliyor mesela. Ona ben de gidiyorum. Veigar'ı ben tek atabilir miyim acaba? Tahminimce atamam.
Orman görüşüne bak kanka.
Kimi yazgısından gelir. Ben
Tek attık Veigar'ı. Aa pardon pardon videodaydık pardon. <laughs>
Ben ne dediğini duymadım ama merak ettim. Tekrardan burayı izleyeceğim. Sıçra attı kanka benden kaçmak için gene bu.
kanatlarım ağır. Ama vicdanım kadar değil.
Olmadı be. Ne dersin Singed? Q'mun üstünden flash atmaya çalıştı az önce.
Değişmeyen topraklarda yol alıyorum.
Aa oğlum bizim Tristana'nın adı Tris var, sıçtınızmış. Yeni gördüm onu.
O patlayınca ölecek mi? Evet. Oha dört kişi öldü lan. Bir kişi buraya. Devamını da buradan bitirir.
Karanlığı kötülükleri.
Galiba oyun.
Bana niye geri çekil diyor sürekli?
Şöyle gidecek. Ama yanına biraz geç gelecek gibi ya. Şey doğacak gibi. Aa bak o da öldü. Abi bizim çocuk da öldü bu arada. Al işte.
Şansımızı...
<laughs> Uçuyorum yukarıdan geldi. Oo, orası bayağı sıkıntılıydı. Ne yapacağız ya? E bas yani bir şeyler yap. Sana doğru koşuyorum. Şuna bir ulti atsam.
Niye?
Kimimiz zincirler, kimimiz kanatlar.
Bu öldü. Bundayız.
Tutuştur bıraktım, görüşürüz. <laughs>
Allah ay be. <laughs> Az bir şeyle. Nasıl? Bayağı kestik ya. Şunu. Sincitle kesiyor ve yukarı çıkıyor. Şimdi ejder al, dördüncü ejder almamızı istemiyorlar. Orayı komple kapatabilirdi lan. Niye kapatmadı?
Yapan hatalı.
Onun tipe bak. Twitch'in tipe bak. Tamam tamam. Tamam.
Baron alıyoruz.
Öyle al. Alın mı alıyorum bize? Maşallah her şey var, her şey var. Ruh da aldık, şey de aldık.
Bana bir eşya düştü. Şimdi ne alsam? Kozmik hızlandırıcı. Beyz atmamışım da bayağıdır ben.
Bana da mı?
Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne?
Özgürlük, fani dünyanın tatlarıyla güzel.
Aşağıdan ittireceğim ben de. Şu milyonlarla.
Tamam. Ben minyonlara şey verdim. Baron buff'ı verdim, götürüyorum. Şeyde atacağım. Ee, nedir bu?
Bende baron buff yok.
Bu abimizi de çağırdım.
Kusurlarımı gururla taşıyorum.
Ben de aşağıdan ittiriyorum. En kötü ihtimalle. <coughs>
Seni senden korudum.
Oyun bitiyor mu? Bitiyor galiba. Sıkıntı yok ha.
Dans eden alamet. Etmedi dans.
Yanında dört beş kişi dans edince etmiyor muydu?
Bilmiyorum ki vallahi, hatırlamıyorum onu. Nexus Kulesi'ni yıkınca ediyor zannediyordum ben.
Yo, ya da böyle kendi e, pitindeyken şey yapınca dört beş kişi yanında dans edince dans ediyordu.
Öyle mi?
Öyle bir şey var.
<laughs> Aha.
Bilmiyorum.
Şampiyon ustalığımız level atladı.
Morgana.
Hı hı.
Wow.
on üç oldu.
Neyse.
A almışız.
Güzel güzel. Enivia'dan fazla vurmuş.
Hı.
yedi iki on dokuz. Neyse arkadaşlar, izleyen herkese izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp videoya abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ee, bayağıdır LoL videosu gelmiyordu. Ona bir değişiklik olmuş olur. Şu son bir haftadır falan kanalı hayvan gibi aktifleştirdim. Her gün böyle iki üç video geliyor. Seriler fena ilerliyor. İnşallah sizin de hoşunuza gidiyordur. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.